Bu tiyatroya bir enkaz halinde, Demet Hanım'ın da söylediği gibi demin, e, geldik. Bu sahnenin üstünde bir e, böyle örülmüş bir duvar, önünde bir film perdesi, acayip filmler oynatılıyor. Her yer dökük, kırık. Ama o kadar güzel dostları vardı ki her şeyi bu tiyatroya yatırdı. Arkadaşları destek oldu. Reklamdan, tiyatrodan ne kazandıysak. Çok güzel oyunlar oynadık. Ee, çok güzel üç tane çocuğum var. Ee, Mert'in de babası bugün her şeyde büyük emeği var. Üç gündür uyumuyor. Kızlarım öyle. Ee, gerçekten çok güzel bir bağları vardı hepsinin. Ben şimdi şu an mutfaktayım oyunumdan küçük bir şey yapıp sözlerimi bitireceğim. Yaşamayı bilmek, doğmayı bilmekle ölmeyi bilmenin arası. Doğmayı bilmiyoruz, bizi doğuruyorlar. Ölmeyi niye bilelim? Nereden bilelim? Birkaç kez ölünmüyor ki. İkisini de bilmezken, ikisinin arasındaki yaşamayı nereden bilelim? Ustam, sen ikisinin arasındaki yaşamayı bana, bize, evlatlarına, dostlarına, ailene, seyircine, Galatasaraylı arkadaşlarına, öğrencilerine, Türk halkına, bütün bunlarla ışık oldun ustam. Sana her şey için ama her şey için çok teşekkür ediyoruz. Bilgeler ölmez. Varsayalım ölmedin.
Annemden sonra konuşmak biraz zor olacak. Zaten o kadar güç ki şu anda burada böyle durmak. Ayağımın altındaki halıya, perdelere, solumdaki kulise rağmen burada bir şeyler söylemek. Ne söylesem eksik kalacak. Size babamı anlatmaya kalkamam. Onu en az benim kadar tanıyorsunuz. Babamı ne kadar sevdiğimden bahsetsem biliyorum ki her biriniz ayrı ve özel olarak benim kadar seviyorsunuz. Küçükken babamın bu kadar sevilen birisi olması, bu sevgiyi paylaşmak zorlardı beni. Ona en çok benim sevdiğimi ispat etmeye uğraşırdım. Birkaç gündür ve şu anda burada dururken bu sevgiyi sizlerle paylaşmak, bu özlemi bölüşmek yüreğimi biraz olsun hafifletiyor.
Bir insanın kendini tüm benliği ve sahiciliği, sahiciliğiyle gerçekleştirmesi ve bundan bir an olsun şüphe duymaması geride kalanlara bıraktığı en büyük öğreti bence. Ölümden hiç korkmadı babam. Yaşamını anlamlı kılmaya kıymet verdi. Sayısız insanın aklına, fikrine ve kalbine ektiklerine bakınca anlıyorum ki hayat tam olarak böyle bir inatla yaşanmalı. Biz ailen ve sevenlerin bu inadı sürdürüp bizden sonrakilere aktaracağız. İnadına sağlık babacığım.
Söyleyecek birçok şey var. Ee, dün geceden beri bunları düşünüyorum. Ee, ilk önce Orta Oyuncular ailesine başsağlığı diliyorum. Yeni mezun olmuştum. Nevizade'de biraz cesaret alıp Nevizade'den şu sol tarafta e, orta oyuncuların provasının bitmesini bekleyip Ferhan abinin karşısına geçip bu tiyatroda olmak istediğimi, bu tiyatroda oynamak istediğimi söylemiştim. O da kendi üslubunca beni tiyatrodan kovmuştu. Şimdi onun emanetçisiyim. Hmm. Başımız sağ olsun. Dediğim gibi çok söylenecek şey var. Çok anlatılacak şey var. Kitaplar yazılacak hakkında. Oyunlarını oynayacağız. Bu tiyatro, ses tiyatrosunu biz yaşatacağız. Burası bizim emanetimiz. Hepimizin başı sağ olsun.
Allah'tan rahmet diliyorum. Çok değerli bir hemşerimizi, çok değerli bir sanatçımızı e, kaybettik. Salı gününe kötü bir haberle başladık. Tiyatromuzun çok önemli bir ismidir Ferhan Şensoy ve aramızdan ayrılıyor. Bugün e, onu anmak, birlikte bu acıyı paylaşmak ve de e, açıkçası az önce dostlarının, akrabalarının ifade ettiği gibi onu bu dünyadan göçen dostlarıyla buluşturmak üzere uğurlamak için buradayız. Başta çok yakın zamanda yine uğurladığımız Rasim Öztekin gibi. Ee, sevenlerine sabır diliyorum. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye'nin ve bence Türkçenin de en yaratıcı yazarlarından birisiydi Ferhan Şensoy. Ee, uluslararası bir sanatçıydı. Dünya çapında bir sanatçıydı. Sizlerin de ifade ettiği gibi. Ee, aynı zamanda güldürü geleneğimizin e, simgesi olan kavuğu tam otuz yıldır taşımış tarihimizin, tiyatro tarihimizin e, bence çok önemli bir kilometre taşıdır Ferhan Şensoy'un yaşamı.
Ee, Üstad şimdi de o ebedi yolculuğa çıkıyor. Bu güzel sahne, bütün değerleri, bize bıraktığı bütün eserler, yazdıkları, düşündürdükleri, anlattıkları her şey bize yadigar kalmıştır. Ben İstanbullu olarak, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olarak İstanbul adına kendisine minnettar olduğumu buradan belirtmek isterim. Eğilip bükülme devrinde değiliz, Türkiye'yi aydınlığa çıkartma gibi bir mesuliyetimiz var diye aslında hepimize derin bir mesaj da vermiştir. Son röportajlarından birini İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin bir dergisine vermişti. O dergide cesareti, vazgeçmemeyi, ısrarı, e, özenle, çok güzel cümlelerle aktarmıştı. Türk tiyatrosunun omurgalarından biriydi Ferhan Şensoy. Gerçekten hepimiz hüzünlüyüz, kendisini uğurluyoruz ama ismi, eserleri her zaman yaşayacaktır. İyi ki vardı. Allah'tan rahmet diliyorum. Başta ailesi, dostları, sevenleri, bütün sanat camiası, hatta İstanbul'umuza, ülkemize başsağlığı diliyorum. Yolun açık olsun.
Ferhan benim eski dostum, çalışma arkadaşım. Profesyonel oyunculuğa da benim tiyatromda, benim ısrarımla ve Korhan Abay'ın tanıştırmasıyla, ya lisemizden bir çocuk var, şunu alalım, bu çocuğun eli kalem tutuyor, yazıyor, çiziyor, oynamayı da becerir dediği için götürdü beni Ferhan'ın evine, tanıştırdı. Aa, çok esaslı bir oğlan baktım, sen dedim bize katılsana. Gelirim yarın sabah dedi. Geldi, geliş o geliş. Hemen dedim ki madem elin kalem tutuyor oyun yaz. Dur konuşma sus söylemeyi yazdı. Oynadık, çok fiyakalı oldu. Arkadan bizim sınıf oyununu yazdı. Aman oynayalım bunu, fevkalade olmuş dedim. Oynadık, hatta doyamadık, aradan yıllar geçti, bir daha oynadık. Şimdi bu sene tekrar oynamak için Ferhan'a demiştim ki ya ver şu bizim sınıfı yeniden oynayayım ama bu sefer daha büyük bir prodüksiyon yap dedi. Olur olur dedim, anlaştık. E kitaplarını da okumak lazım senin dedik. E okusana ya dedi. Hangisini okuyayım dedim. Kazancı Yokuşu'nu oku dedi sesli kitap olarak. Okuyorum Storytel'e. Okan dedi ki bir tane de ben okuyayım. Okan hangisini okudun? Gündeste mi? Okan hangisini okudun? Ayna Merdiveni okumuş Okan da. Kitapları sesli kitap olarak devam edecek. Oyunları başka tiyatrolarda oynanacak. Oyunlarını ve Ferhan Şensoy'un yazarlık yanını ve tiyatrodaki önemini, yazarlığının önemini yeniden keşfetme yoluna çıkacağız. Ferhan bu toplantıya gelse bu kadar övgü ve ağlamanın arkasından çok sinirlenirdi. Aa, ama ağdalı yaptınız ya, bu hale de getirmeyin işi derdi. Ama ben dün gece Ferhan'ı gördüm rüyamda. Dedim ki Ferhan, hayrola, ne işin var rüyamda? Hadi lan oradan, sen benim rüyamdasın dedi.
Ferhan rüyamıza girerdi. Bizi çekerdi kendi rüyalarının içine. Onunla beraber her gün değişen yolculuklara çıktı. Türk tiyatro seyircisi, meslektaşları, arkadaşları ve kendisi hiç yorulmadı. Çok emek sarf etti, evet, ama çok eğlendi. Çok eğlendi, tadını çıkardı. Şimdi demin içeriye girmeye çalışırken kalabalıkta baktım, arkamdan birileri itiyor, kakıyor. Şöyle bir döndüm baktım, Münir Özkul, Erol Günaydın, Rasim Öztekin, Emine Naci, Bülent Erbaşar. Ya ne arıyorsunuz hayrola siz burada dedim. Nisa Serezli oradan dedi ki Ferhan'ı almaya geldik, götürüyoruz dedi. Nereye gidiyorsunuz dedim. Neşeli bir meyhaneye gideceğiz, kafayı çekeceğiz dedi. Ferhan Şensoy öbür taraftan da bizleri izlemeye devam edecek. Biz de burada ona sahip çıkarız herhalde.
Çünkü insan birini kaybedince ona olan sevgisini, aşkını kaybedemiyor. Öyle duruyor bir yerde. İşin en zor tarafı da bu galiba. Yani hepimiz bir şekilde uzaktan sevmeyi öğrenmek zorundayız. Çok fazla kaybettik bu yıl. Çok fazla. Levent Ünsal, Rasim Öztekin söylemesi bile çok zor. Ferhan. Bizim için çok zor günlerdi ve giderek güçleşiyor. Çok üzgünüm. Yine de bir şekilde bizi buluşturan, bir şekilde hayatlarımızı kesiştiren e, hayata teşekkür etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir gün elbet biz de o meyhaneye gideceğiz. Umarım yerimizi hazırlamış olurlar. Teşekkürler.
Çok zorladı ama. Burada olması lazım.
Minik bu. Geri gel. Geri çek telefonu, geri geri.
Derya bana gülüyorsun ama biraz çocuğa ara versinler. Teşekkür ederim. Geldi. Bir iki dakika şurada gelsene halamın.
Sağ olun, çok
Bir tane hayatım. Çok teşekkür ederim.
Buyur. Şöyle, şöyle.
Öyle mi? Memnun oldum. Yakın komşuyuz. Başkan merhaba, merhaba. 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 Sağ olsun. Camiamızın da başı sağ olsun.
Başkanım. Sağ olun. Çok teşekkür. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Alıyor bizden.
Evet.
Ee, yol
İyi misiniz?
Ne zaman
Sağ olun.
İyiyim, sıra var.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Siz iyisiniz. Sağ olun.
Hem de e, çok sevdiğimiz arkadaşımız tabii Derya ile Ferhan'ın sevgili babası, aynı zamanda Derya ablamızın eşi. E, yani ateş düştüğü yere yakıyor. Allah ailesine sabır versin. Bize de bu büyük insana son görevimizi yapmak düşüyor. Mekan cennet olsun.
Önemli bir isim Türk tiyatrosunda.
Hem Türkiye için hem sanat için çok değerli bir isim. Aynı zamanda Derya ve Ferhan benim çok eski arkadaşlarım. Onlar sayesinde tanışıklığım var Ferhan Hoca'yla. Yaptığı yer.
Bir anınız falan var mı hocayla? Hiç yok. Şey olur mu? Belki hastane falan olur.
Yani biz e, hep böyle o susmasın isterdik sabaha kadar böyle sofralar paylaştık. E, çok kıymetli ondan öğrendiğimiz her şey, ağzından çıkan her cümle bizim için çok kıymetli zaten. Nur içinde yatsın inşallah. Sabır diliyorum.
Amin amin. Bugün de son yolculuğuna nasip oldu.
Evet.
Zaten çok teşekkür ederim. Daha fazla
Siz de sağ olun. Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Geldi. Bir iki dakika şurada gelsene halamı.
Telefonunda. Arkadaşlar uzasana.
Kanka abi alsana.
Hadi abi.
Şu magazin altta kaldı.
Hep beraber ayrı ayrı olunca daha iyi.
Magazin altta kaldı.
Teşekkür ederim.
Evet. Efendim bugün e, aslında Türk tiyatrosu için de büyük bir kaybı.
Evet, maalesef. Ne diyelim?
Fatih biraz yukarı Fatih.
Ülkemizin kıymetlileri bizler büyüdükçe, yaş aldıkça onlar da birer birer göç ediyorlar. Ve hayat daha sevimsiz hale geliyor onlarsız. Hakikaten e, kıymetli insanlarımızı üstelik de erken denilebilecek yaşlarda kaybedince daha da büyük oluyor acımız. Ferhan Şensoy çok çok önemli bir isimdir Türk tiyatrosu için.
Biraz aşağı
Büyük bir temel taşıdır. Kendi ekolünü, kendi tarzını, e, prensiplerinden, ideallerinden hiç ödün vermeden yıllarca sürdürmüş. E, tiyatro sanatının çok önemli bir temsilcisidir. Çok çok üzgünüm. Biliyordum rahatsızlığını ama ne olursa olsun ölüm gerçeğiyle yüzleşince hepimiz için çok acı verici. Ülkemizin başı sağ olsun, tüm sanatseverlerin, sevenlerin ve tabii ki ailesi. Çok teşekkür ederim.
Varlığından haberdar eden, zaman zaman akılla imtihan eden ve bu imtihanın neticesinde bizlere sabır gibi bir nimet bahşeden Allah Celle Celaluhu'ya hamdolsun. Bizlere Kur'an-ı Azimuşşan'ı getiren ve bizlere tebyin eden biricik Peygamberimize de salat ve selam olsun. Rabbimiz Teala kılmış olduğumuz ikindi namazlarımızı, kılmış olduğumuz cenaze namazlarını dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeli kabul eylesin. Özellikle son yolculuğuna uğurladığımız Ferhan Bey'in ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Şahitlik eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Bir de helal ediniz. Allah rızası için lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah biraz sonra Ferhan Beyefendi'nin naaşını Zincirlikuyu mezarına toprağa vereceğiz. Katılmak isteyen, vakti müsait olanlar gelebilirler.